And liftoff. As the countdown to Mars continues, the Perseverance
Amerikan Uzay ve Havacılık Dairesi NASA'nın otuz Temmuz iki bin yirmide yola çıkan Mars keşif aracı Perseverance geçtiğimiz haftalarda Kızıl Gezegen'e başarıyla indi. yedi ay süren dört yüz seksen milyon kilometrelik tarihi yolculuk başarıyla sona erdi. Dünyada milyonlarca kişi de aynı anda canlı yayınla bu tarihi yolculuğun son dakikalarına tanıklık etti.
Görev adı Mars iki bin yirmi olan Perseverance gezicisinin ilk ve ana amacı Mars'ta çok uzun zaman önce hayat var mıydı bunu bulmak. Bunu gerçekleştirebilmek için kumandalı bir aracın üstüne yedi adet enstrüman yerleştirildi ve bu enstrümanlar sayesinde Mars'ın panoramik resimleri, Mars'taki sesler, Mars'ın hava şartları, X-ray ve ultraviyole spektrumları ve yüzey altı taraması gerçekleştirilebilecek. Bu gezici şu an kuru olan ama eskiden göl olduğu tahmin edilen Jezero isminde bir kratere indirildi. Bunun sebebi de bildiğiniz gibi su hayattır ve kuru da olsa bu kraterin yüzeyinde eskiden kalmış hayatla ilgili kanıt olma ihtimali diğer bölgelere göre daha yüksek. Şimdi Perseverance gezicisinin başka görevleri de var. Bu e, ikinci görevi mesela Mars ile ilgili teknoloji gösterimlerinde bulunmak. Mesela Mars'ın atmosferindeki karbondioksitten oksijen üretebilir miyiz? Bunun deneyini yapmak ki ileride Mars'a insan gönderirsek orada oksijenimizi nereden sağlayacağımızı bilelim.
Bu tarihi yolculuğun da etkisiyle artık sık sık duymaya başladığımız soru, uzaya yolculuk tahmin edilenden daha mı yakın? Los Angeles'ta yaşayan NASA Uçuş Sistemleri Mühendisi Andy Kurum'a göre bizler için yakın gelecekte uzaya yolculuk pek mümkün görünmüyor.
Eğer ışık hızından daha hızlı gidebilme yolu icat edilirse ya da öbür galaksilere kısa yol bulunursa belki insanoğlu birbirini yok etmeden önce böyle günleri de görebilir.
iki bin otuz beşe kadar Mars'a astronot göndermeyi hedefleyen Amerikan Uzay ve Havacılık Dairesi NASA, bu yolculukta nükleer roket kullanma seçeneğini değerlendiriyor.
Minus ten, nine, eight, seven, six, five, three, two, one, zero, and liftoff of Space Shuttle Atlantis on the mission to drill, resupply, and to do research on the International Space Station.
Bazı uzmanlar nükleer roket teknolojisinin uzay seyahatlerini mümkün kılarken gelecekte galaksiler arası iş fırsatları yaratacağını belirtiyor. NASA Uçuş Sistemleri Mühendisi Andy Kurum, mevcut teknolojiyle bunun mümkün olamayacağını belirtiyor.
Metin Akpınar'ın Deliler diye bir tiyatrosunda Galaksi Taksi Araba Yok diye bir skeçi vardı. Bizim galaksiler arası seyahatimizde buna benzer bir durum. Nükleer roketler mükemmel bir biçimde icat edilse de bize en yakın galaksilere uzaklığımız binlerce ve milyonlarca ışık yılı olarak ölçülüyor. Yani ışık hızında gitseniz bile mesafe o kadar büyük ki binlerce milyonlarca sene yolculuk etmeniz gerekiyor.
Nükleer roket ne kadar mükemmel olsa da böyle süratlere yaklaşamaz. Yaklaşsa bile binlerce sene yolculuk yapmak altmış ila doksan sene yaşayan insanoğlunun zaman kavramının dışında kalmakta.
Uzmanlar mevcut sistemle uzay radyasyonunda radyasyon hastalığı, merkezi sinir sistemi sorunları ve kanser riskini artırabileceği uyarısında bulunuyor. Nükleer roket sistemi hayata geçirilirse yolculuk süresi kısalacak ve mürettebatın uzay radyasyonuna maruz kalma süresi de azalmış olacak.
Booster officer confirms staging a good solid rocket booster separation. Guidance now converging. Atlantis steering it.
Ancak nükleer reaktörden çıkan radyasyonun uzay aracının içindeki olası etkisi henüz tam olarak bilinmiyor.
Uzayda yolculuk edilirken bir sürü düşmanınız var. Bunlardan biri ekipmanınızın bozulması, öbürü uzayda çeşitli kaynaklardan gelen radyasyon ve tabii ki yerçekimsiz ortamda geçen zamanın vücudumuza yaptığı yan etkiler. Bunların hepsinin azaltılması uzayda insanlı yolculuk kapasitemizi yükseltmekte ve nükleer bazlı bir roket bu konuda yardımcı olabilir. Uzay işinde şöyle bir sorun var. Bir sorunu çözüyorsunuz ve beş başka sorun yaratıyorsunuz. Bu reaktörlerin şimdi güvenliği, dizaynı, uzayda yanındaki astronotu zehirlememesi, uzayda patlarsa başka bir cismi kontamine etmemesi gibi bir sürü daha değişken durum işin içine girmiş oluyor ve bunların da çözümü çok uzun bir süre alacak.
Uzaya çıkmak, dünyaya dışarıdan bakabilmek çok az kişiye nasip olan bir şey. Ancak bu hayali gerçekleştirmek sıradan kişiler için yakın gelecekte pek olası görünmüyor. Çiğdem Yücel, Amerika'nın Sesi, Los Angeles.